We were not looking for something special at the beginning, but we have found so many beautiful things, and it's uh, for an archaeologist, it's, it's like a dream, I must say. Unfortunately, we have ten more days, uh, ten days more. Uh, we are losing this part of the city, unfortunately, but I hope the regular excavation is going to start in the upper levels, and uh, I would like to see it, I must say.
Her taraf Bakanlarımızın bize verdiği müjdeye göre yukarı kesimlerde açık hava müzesi çalışmalarına başlanacak. Artık burada kazılar başladığında, açık hava müzesi e, bittiğinde burası Zeugma kültürüyle, e, eski eserleriyle, mimarisiyle, mozaikleriyle dünya turizmine açılacak.